Arkadaşlar merhabalar. Bugün yanımda Halil var. Halil hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan.
Biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Albayrak. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Arkadaşlar bugün makine mühendisliğinin artısıyla eksisiyle her şeyinden bahsedeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Halil, ilk sorum şu. Makine mühendisliği nedir? Ne iş yapar?
Makine mühendisi nedir öncelikle onu anlatayım. Makine mühendisi aslında makine deyince aklına gelen her şeyi kapsar. Hani bu ısı olur, makinenin ısınması olur, makinenin akışı olur, makinenin çalışma prensibi, sağlamlığı, mukavemliği olur. Yani makine mühendisi aslında bu aklımıza gelen, makine deyince aklımıza gelen her şeyi bunları inceler, bunları analiz eder, bunları iyileştirir. Makine mühendisi aslında işi tam olarak budur. Aynı zamanda tasarım konusunda da vardır, yazılım konusunda da vardır. Aynı zamanda sistemi çalıştırması lazım. Yazdığı sistemi aynı zamanda bir elektronikçi, aynı zamanda bir elektrikçi olması lazım makine mühendisi. Aslında tüm bu özelliklerim içinde barındıran bir meslek.
Ben de şey biliyorum mesela, hani gerçekten makine mühendisliği tanıdığım çoğu insan gerçekten çok farklı sektörlerde çalışıyor. Hani burada da çok yönlülük bayağı bir esas gibi gözüküyor. İkinci sorum şu olacak. Sen bu bölümü neden tercih ettin? Hani kendi özelinde işte üniversiteye ilk geçerken liseyi bitirdin, iyi bir sıralama yaptın. İlk tercih ederken ne düşünerek tercih etmiştin?
Şimdi ben hayatım boyunca hani ezber odaklı birisi olmadım. Hani ezberli yönetimi bu yüzden de sevmedim. O, o yüzden hani hukuk, tıp, bu daha çok ezber odaklı dersler, bölümler. Bunlar beni cezbetmiyordu. Ben daha çok işin mantığını, matematiğini, fiziğini seviyordum. Bu yüzden e, mühendisliği seçmek istedim. Mühendislikte de makine mühendisliği, elektrik, elektronik bunların hepsine başvurdum. Ama daha çok makine işin daha geniş, hani daha iş tanımı daha geniş olduğu için makine mühendisliğini tercih ettim. Bu şekildeydi benim tercih sürecim.
Peki şey sormak istiyorum şimdi, makine mühendisliğinden bahsettik. İTÜ'de makine mühendisliği okumak, hani diğer üniversitelere göre ne farkı vardır, ne avantajı ne dezavantajı vardır? Bunun hakkında ne söylersin?
E şimdi İTÜ'de makine mühendisi olmak, adı üstünde İTÜ, İstanbul Teknik Üniversitesi, yani bir zaten teknik bir üniversite. Hani ODTÜ de var ama ben ODTÜ'yü seçmemin sebebi daha çok İstanbul olmasından dolayı İstanbul Teknik Üniversitesi'ni seçtim. Hani teknik üniversite olduğundan dolayı eğitimler daha çok teknik alanda yönelik. Hani hocalarının zaten teknik becerisi, teknik bilgisi aşırı yüksek kimseler oluyor. Hani zaten İTÜ'nün hocaları da zaten bayağı eskiden beri sürekli süregelen hocalar olduğu için bir köklü bir eğitim de söz konusu. Ondan dolayı İstanbul Teknik Üniversitesi tercihimdi.
Halil, şey sormak istiyorum. Bu mesela eğitimle alakalı ne söylersin? İTÜ'deki makine mühendisliği eğitimiyle alakalı.
Tabii ki. E, makine mühendisliği bölümü zaten okula ilk başladığınızda hazırlıkla başlıyorsunuz. İngilizce hazırlık, hani sınavlara girmezseniz yeterlilik sınavlarını İngilizce'de. Hani hazırlıkla başlıyorsunuz. Seviye belirleme sınavına girerseniz A bir, A iki, B bir, B iki, B bir plus herhangi birinden e, hazırlık süreciniz oluyor. Şöyle, zaten hazırlık okurken daha çok farklı bölümlerle kaynaşıyorsunuz. Farklı bölümden arkadaşlarınız oluyor. Sınıfınız sadece makine mühendisliğinden oluşmuyor. Aynı zamanda hani hazırlıkta vaktiniz bol olduğu için sadece İngilizceye zaman ayırdığınız için kulüplere de aynı zamanda zaman ayırdığınız fazlalık da oluyor. Yani sosyalleşmeniz mümkün. Kulüplerde daha çok insanlar size karşılaştığında şey diyor, hani makine mühendisi neden seçtiniz, çok zor bir bölüm vesaire diye. Ama ben dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu zamana kadar gelmişiz. Ee, şöyle söyleyeyim, makine mühendisliği eğitiminde gerçekten e, zor bir eğitim denmi denmez bence. Çünkü hani daha çok aslında öğrendiğiniz şeylerin bu zamana kadar uygulaması gibi bir şey. Hani ısıda ısıyı uyguluyorsun, akışta akışı uyguluyorsun, işte sağlamlığını, sistemin sağlamlığını ölçüyorsun mukavemette. Aslında sizin bu zamana kadar öğrendiğiniz şeylerin üstünde çok da bir şey katmıyor. Sadece kapsamlı bir eğitim alıyorsunuz. Onun dışında hocalar gerçekten köklü bizim bölüm nazarında. Hocalar, bayağı eski hocalarımız var. Biraz hani eskileri gördükleri için bizden de eski öğrenciler olmamızı bekleyen kimseler de olduğundan hocalar biraz zorluyor açıkçası. Onun dışında ama gerçekten hani eski hocalar diyorlar ya, hani hep eskilerden iyiydi. Eski hocaların olmasının avantajı da hani zorluyorlar. Tabii bu, bu bir dezavantaj ama avantajı da gerçekten çok yüksek bir bilgi birikimine sahipler. Ve tecrübeleri gerçekten inanılmaz tecrübeleri var. Aynı zamanda bitirmeyi yaptıktan sonra hani hocanın referansı iş, işe başladığında hocanın referansları çok önemli oluyor bazı noktalarda. Ve gerçekten hani eskiden beri bu işin içinde oldukları için muhteşem referansları olabiliyor. O yüzden eğitim zor, dersleri zorluyorlar, sınavları çok daha zorluyorlar ders nazarında ama gerçekten e, çok katkıları da oluyor.
<clears throat> Peki İTÜ'de makine mühendisliği okumanın artıları nedir? Okulun sağladığı imkanlar var mı?
E, tabii ki okulun zaten köklü bir üniversite, bin yedi yüz yetmiş üçten beri olduğundan dolayı hani bir de teknik üniversite olmasından ötürü mühendislik alanında gerçekten söz sahibi bir üniversite. Onun dışında imkanları şöyle söyleyeyim. Sizin bitirmeden önce staj yapmanız lazım. Atölye stajı okul içinde görülüyor. Onun dışında kırk iş günü dışarıda şirketlerde staj yapmanız lazım. Üretim ve işletme alanında. E, staja başvurduğunuzda gerçekten okulun o İTÜ damgası gerçekten size çok büyük bir artı sağlıyor stajda. Size öncelik tanıyor. Daha iyi yerlerde, daha iyi şirketlerde staj yapma imkanınız doğuyor bu sayede. O yüzden bayağı artıları var. Ee, onun dışında artılar olarak ben kendi özelimde söyleyeyim. E, bu sene İTÜ'nün Master B programı diye bir şey, bir e, proje öne atıldı.
Master B programı şu şekilde anlatayım kısaca. Lisans yaparken aynı zamanda yüksek lisans öğrencisi oluyorsunuz başvurduğunuzda. Dördüncü sınıfta, üçüncü sınıfta bir iki dersler alarak yüksek lisanstan mezun olduktan sonra bölümünüzden, lisanstan bir sene daha e, yüksek lisans öğrencisi olarak eğitim alıp, ders alıp e, yüksek lisans mezunu olarak mezun olabiliyorsunuz. Direkt yüksek, hani bir yere çalışmaya başvurduğunuzda sizi yüksek mühendis olarak e, değerlendiriyorlar ve yüksek mühendisler maaşı daha iyi oluyor. Onun dışında işte direkt saygınlığınız, değeriniz şirkette daha önemli oluyor. Daha üst bir konumda oluyorsunuz yani. Bu açıdan Master B programı gerçek. Aynı zamanda hatta Master B programında staj yapmanız isteniyor ve bu stajı okul ayarlıyor. Yani ekstradan sizin de bir çabanız olmuyor. O açıdan güzel bir bayağı katkıları var yani.
Şey sormak istiyorum. Şimdi okulda mesela bir makine mühendisliğinin ya da senin özelinde bir günü nasıl geçiyor? E, hobilerine vakit ayırabiliyor musun?
E, makine mühendisinin bir günü nasıl geçiyor? Şöyle, ben hobilerime vakit ayırmayı çok seven birisiyim. Şu açıdan dolayı çünkü. Hani sadece ben akademik başarıyı gözeten birisi değilim. Aynı zamanda sosyal aktiviteler, sosyal e, kulüpler vesaire çok takip ediyorum. Bu zamana kadar da bayağı kulüpte görev almışımdır. Şu an hali hazırda hatta profesyonel bir sporcu olarak dans kulübünde devam ediyorum. Yarışmalara katılıyorum, gösterilere katılıyorum. Ve bu aslında biraz okulu zorluyor. Çünkü hani zaten okul, e, hocalar zorluyor, dersler, sınavlar zor. E, bu okulu zorluyor ama şöyle söyleyeyim, hani okulun kattığı şeyler farklı. Bu sosyal kulüplerin kattığı şeyler farklı. Hani zorlanmamın dışında bence çok keyif aldığım aktiviteler yapıyorum ve bana çok aşırı mükemmel şeyler kattıklarını düşünüyorum. Bence hani sosyal aktivitelerde, sosyal kulüplerde kesinlikle görev alınması lazım. Dans nazarında demiyorum. Dans bambaşka bir, aynı zamanda bir profesyonel sporcu olarak devam ediyorum ben. Ha illa profesyonel sporcu olmalarına gerek yok. Sadece hobi olarak öğrenmeleri için de derslere katılabilirler. Ben profesyonel sporcu olmayı seçmiştim. O şekilde yani dansa zaman ayırıyorum, derse zaman ayırıyorum. Hayatım bu şekilde.
Aslında hiç yıl kaybın da yok. Zaten biz Halil'le e, hazırlıktan arkadaştık. Yani ben biliyorum Halil hani gerçekten her yaptığı işi e, hakkıyla yapıyorsun hani. Ve e, hani birçok şeyi aynı anda yani e, yap- yapmak aslında zor ama gerçekten ilgilenmek onun kesinlikle tavsiye ettiği bir şey. Ondan dolayı mutlaka bir hobiyle ilgilenmelerini tavsiye ediyorsun. Halil, diğer bir soru. E, makine mühendisliğinde mezuniyetten sonra İTÜ makine mühendislerini ne bekliyor?
İTÜ makine mühendislerinin mezuniyetten sonra ne bekliyor? Güzel bir soru. E, artık zaten mezun olduktan sonra iş hayatına atılmak istiyorsun. Hani ekstradan yüksek lisans, doktora gibi düşüncelerin yoksa önce Çalışmayı tercih ediyorsun. Hatta genellikle direkt okul bittikten sonra yüksek lisansa başlamayın derler bizim bölüm nazarında. Çünkü bizim bölümde o kadar fazla şey var ki bayağı kapsamlı. E, atıyorum analizci olabilirsin, tasarımcı olabilirsin, program geliştirici, Ar Ge biriminde çalışabilirsin. Yani sen nereye uygun olduğu pek çok alan olduğu için ısıydı, akıştı, e, tasarımdı, ondan sonra mukavemetti, konstrüksiyondu, pek çok bölüm titreşimdi olduğu için hani sen hangi bölümde devam etmek istediğini öğrenmen için hani birkaç sene çalışmanı, iş hayatına atılmanı tavsiye ederler. Daha sonra hani iş hayatına atıldığından sonra zaten iş hayatında lisans mühendis, bir de yüksek mühendis. Yani mühendis bir de yüksek mühendis tanımı vardır. Yüksek mühendis, yüksek lisans yapan mühendistir. Hani direkt e, bir yüksek lisansa başvurmaktansa hani daha çok kendine yatkın alanı bulup birkaç sene çalıştıktan sonra yüksek lisansa e, başlamanı tavsiye ederler. Zaten iş hayatına da başladıktan sonra sizi hani gidin aynı zamanda yüksek lisans da yapın diye şirketler de ekstradan talebi oluyor. Gidin yapın diye.
Peki e, sen mezuniyetten sonra ne düşünüyorsun? Hani kendi kariyerin özelinde ne, ne söylersin?
Kendi kariyerim özelinde e, şu an ben de ne çalışmam, hangi alanda çalışmam gerektiğine karar vermiş değilim şimdilik. Ama şöyle söyleyebilirim, ben hani daha çok dinamik kısmında, titreşim kısmında, hani şöyle söyleyeyim, bunun da sebebi şu, belki de hocalardan kaynaklı olabilir. Ben her zaman hani hoca, hangi hoca daha iyi yaklaşıyor, iletişimi iyiyse o derslerde iyi olmuşumdur eğitim hayatım boyunca. Matematik hocalarım da ilkokuldaki çok iyi olduğundan dolayı hep matematik benim için bir gözdedir. O yüzden matematiği bol, hani fiziği bol bir alan seçmek, hani kafamın da yattığından dolayı benim tercihim o yönde olacak gibi duruyor. Ama daha çok neye karar verdiğimi ben de iş hayatına atıldıktan sonra tercih etsem daha iyi olacak gibi duruyor. Aynı zamanda tabii ki yüksek lisans diye yapın diyorlar. Yüksek lisans hatta yurt dışında yapılabilir. Üniversitelerin Erasmus programları da oluyor yurt dışında yüksek lisansla alakalı. O yüzden yüksek lisansa başvurup Erasmus programıyla da yurt dışına gitmeyi düşünüyorum. Yurt dışında çünkü hani makine mühendisliği deyince akla Almanya geliyor başta olmak üzere. Almanya'da eğitim almak, Almanya'da çalışmak, Alman bir firmada bulunmak isterim yani.
Peki e, bu bölümü tercih etmek isteyen insanlara ne söylersin? Onlara bir tavsiyen var mı? İşte hani ne yapıyorlarsa eğer hani tercih etmelerini tavsiye edersin diyeyim.
Öncelikle matematik ve fizik yönünüz, yani o yönünüzün gerçekten şey olması lazım, güçlü olması lazım. Çünkü bize hazırlıkta birinci sınıfta bir hocamız, statik hocamız söylemişti. Üçüncü, dördüncü sınıfa geldiğinizde artık kapasitenizin ne yönde olduğunu fark ettiğinizde bu bölüme uygun olup olmadığınızı öğreneceksiniz diye. Gerçekten hani üniversite sınavı daha çok bizim yeteneklerimize uygun olmadığından, hani Türkçe yapanların da mühendisliği seçi, seçtiğinden dolayı. O yüzden hani matematik ve fizik yönünüz kuvvetliyse, ezbere çok odaklı değilseniz ve ezberi sevmiyorsanız bence gerçekten tavsiye edebileceğim bir bölüm. Çünkü mantığını kavradıktan sonra bölümün gerçekten rahatlıkla akıyor bölüm. Hani ben kendimde onu fark ettim. Derslere e, hobilerimden bahsetmiştim. Hobilerime zaman ayırdığım ekstra kalan sürelerde derslere de hani mantığını çözebildiğim sürece rahatlıkla zaman ayırabiliyorum. Zaman ayırmasam da mantığını kavradıktan sonra kolaylıkla yapabiliyorsun. Zaten derste sınavlar farklı olduğundan dolayı hani derste öğrendiğin şeyi ezberlersen sınavda yapamıyorsun. Bizim bölümde bu var. Hani daha çok mantığını kavraman lazım ve o mantık üzerine gitmen lazım. Yani farklı problemler çıkıyor karşınıza ve hani zaten derste öğrendiğimizi sınavda yapacaksak bu bize pek bir şey katacağını ben de düşünmüyorum. Hani hocalar o açıdan doğru bir şey yapıyor olabilir. Bu bölümü tercih etmek istiyorsanız dediğim gibi sayısal yönünüzün kuvvetli olması lazım ve şöyle gerçekten iş tanımı çok geniş bir bölüm olduğundan dolayı tavsiye edebilirim. Hani her pek çok yerde kendinizi bulabileceğiniz bir bölüm. O açıdan evet zor, zorluğu var ama zorluk için içinde bulunduktan ve istedikten sonra zoru da hallediliyor, kolay da halloluyor. Yani kolay olmaması bence daha iyi çünkü iş hayatına atıldığımızda bizi kolay şeyler beklemiyor. O yüzden zora da biraz alışmak bizim için daha iyi. Öyle benim diyeceklerim. Bu bölüm gerçekten güzel bir bölüm. Hani ben kendi nazarımda bence okunması gereken bir bölüm. Öyle tavsiye edebilirim.
Arkadaşlar bugün Halil'le beraber e, makine mühendisliğini, İTÜ'de makine mühendisliği okumanın artısıyla eksisiyle her şeyinden bahsetmeye çalıştık. Şimdilik görüşmek üzere.
Görüşürüz.